Evet arkadaşlar, sizinle beraber Dino bir şey bir şey oynuyoruz. <laughs> Biliyorum adını. Bakayım. Dino Squad gibi bir şey. Arkadaşlar ses çok fazla. Biraz kısacağım şurada. Hatta sıfıra yapacağım. Size hiç ses gelmiyor. Şimdi böyle ben asker dinozorlarım, bizim dinozorlarımız oluyor. Onları savaştırıyoruz. Bizim 4 tane doğum hakkımız var. Canımızı arttırdıkça 5, 4, 6 gibi gidiyor. Ama bu normal savaş değil. Böyle birbirimizi saldırarak yavaşlatıyoruz. Şey yapıyoruz normalde. Kuleleri ele geçiriyoruz. Bakalım. Bakın mesela böyle bir kule var burada. Ele geçireceğiz şimdi orayı. Arkadaşlar niye böyle görünüyor derseniz, ben buraya bu değişik bir şey. Ankylosaurus'a benziyor ama asit püskürtüyor. Bu onun özel kostüm gibi bir şey. Aslında kostüm değil, güçlendiriyor bir de onu. Ama onu takmıyoruz. Sadece farklı bir dinozor bu. Bir de ben ona kostüm aldığım için böyle zırhı değişik gözüküyor. Vallahi. Değişik değişik atladık ama. Abi. Hadi az önce yoktu benim güçlendirmem. Dövüyordunuz beni şat şat. Hadi be, hadi yallah. Güzel. Tamam. Aa, şurada bir tane daha şey var. Ele geçirelim. B noktasını alıyoruz. Güzel. Sen de aradan ne ateş ediyorsun ya çocuk adam. Sonra alırsınız. Şu yukarıdan düşen canavarı, küçük canavarı hatta vuracağım. Ben ateş etmiyormuşum ki. Ben bunda boşuna savaşacağım ama. Burada başka bir şeyler yaparım daha iyi. Menzil de yetmiyor sanırım. Ben niye hasar vermiyorum hakikaten? O bizden mi? Aynen bizden. Çıkan bir ateş. Bak. Adama bak, adama adama. Ha şöyle olacak ya. Bak şöyle. Sen yine mi sen? Gel gel. Bu sefer acımayacağım. Gel, acımayacak acımayacak gel.
Alırsın sen. Hadi alırsın alırsın. Herkeste lazerli Raptor kostümü var ya. Bende yok herhalde bir. Arkadaşlar adamlar parayla almış bu arada. O normalde çok ilerlerde bulunan bir şey. Benim alma imkanım yok. Yani ben geri kalmadım. Arkadaşlar şurada şey var. Yer var. Bakın buradaki kalkanları kırmanız lazım. Yoksa ele geçiremiyoruz. Bakın ben kırıyorum. Burada özel güçler de işlemiyor bu kalkanları. Sen kime şekil yapıyorsun? Ay, şimdi. Ha, ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin? Ha, ne yapabileceksin? Ne yapabileceksin yani? Ondayız. Güzel. Şu ilerideki şeyi ele geçirmeyeceğiz bilerek. Sırf gıcıklık olsun diye diğerlerine. Sadece bir savaş açacağım arkadaşlar, o kadar. Siz anladınız zaten ne yaptığımızı. Ha, bu arada ben buna güçlendirme aldım bir tane. O yüzden işte böyle görünüm. Oo, iki kişi dalıyor. Öldüm sanırım. Ay, yardıma geldi bir tane. Canım su gibi akıp gidiyor. Yardım! İmdat! Al sana. Öldüm sanırım. Evet öldüm. Güzel. Şuna geçiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi 3-4 kere canlanma hakkımız var. Birazdan savaş bitecek. Aslında ele geçirsek mi ya? Hani ele geçirelim. Zaman kazanırız. Anne sen de hiç şey yapma ya. Ay çok uzun zaman sürüyor falan deme ya. Bir savaş bile mi atamayacağız? Hadi. Hadi menzile girdi. Güzel, vur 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 vur. Tamam, burayı alacağız. Alacağız burayı, burayı alacağız. Güveniyorum. Güveniyorum kendime. Yani şu özellikleriniz işlemiyor bunlar, o yüzden kullanmıyorum. Şu kalkan niye diğerinde yok? Bunun kostümü gibi olan şey. Asidik Ankylosaurus diyelim biz ona.
Niye yok? Çünkü o biraz sonradan gelen bir canlım olduğu için ona çok geliştirme yapamadım. Ama seviye atlatabildim bayağı. Allah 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 Allah. Arkadaşlar hiç ses gelmemesi normal, dediğim gibi çok ses kasıyordum. Oyun sesini kıstım. Kulaklıktayım. Bu ikinci ölümümüz olacak. Ölersek. İki kere daha ölme hakkımız olacak. Arkadaşlar. Hani sen hiç şey yapma. Bir el bile mi oynayamayacağız? Tadını çıkartamayacağız. Öleceğim. Küçük küçük ben şey öldürdü. Hani go demekten başka seçeneğim yok. Öndeyiz. Öndeyiz. Bilerek kaybedeyim mi arkadaşlar? O zaman biter. Ama kazandık, kaybettim sayılırım. O zaman. Her özelliği bas. Önceden bunu mantığını çözmemiştim. Kölelere geçirmek olduğunu bilmiyordum. Çok kısa sonra süre. Arkadaşlar aslında ben zaten kazanacağım. Kapatsam mı videoyu diyor. Şimdi burada. Şundan da kaçmış. Abi git başımızdan ya. Git git. Ha, git git. Git git. Git git. Git gelme. İstemiyorum seni burada. Ama lazer dişi. Arkadaşlar ben burada kapatayım videoyu. Siz beni kazandık sayın. Uzun videolar çekmeye başlayınca bir ellik bir el oynarım. Tamam. Şimdilik görüşürüz.